Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Bugün 29 Ekim ve dolayısıyla Cumhuriyet Bayramınızı kutluyorum. Nice bayramlara inşallah diyoruz ve videomuza giriyoruz. Başlıkta da belirttiğim üzere bu videoda anlatacaklarım defansif taktik üzerine olacak. Yani sorumuz şöyleydi. Defansif taktikler neden bu kadar güçlü? Ya da neden bu kadar popüler? Özellikle ekip savaşlarında gördüğümüz üzere her rakip kadrosunu ve taktiğini 4-5-1'e, 4-2-3-1'e, hatta kadrosu düşükse yüksek olanlar bile 5-3-1-1'e zorlamaktadır. Neden oyuncular böyle yapar? Buna bayağı kafa patlattım arkadaşlar. Neden bu olay böyle? Neden bu oyun böyle? Yani yapabilecek hiçbir şeyimiz yok mu? Bunları düşündüm. Bulduğum çözümler gayet basit, öz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Fikrimi destekleyecek nitelikte atasözlerimiz mevcut. Mesela bir tane örnek veriyorum. Korkanın ne oğlu olur ne kızı. Şimdi bu atasözü ne diyor? Korkma diyor, cesur ol diyor. Şimdi bu kültürde olan bir arkadaş defansif oyuna eğer kadrosu iyi ise ofansifi yapıştırır şöyle, değil mi? Ama ofansif oyun geride açık verir. Defansif oynayan da bu açıkları değerlendireceği için eğer iyi bir defansif taktik ayarlayan birine karşı ofansif oynarsanız gümüş tabakta maçı hediye edersiniz. Bu şekilde düşünüyorum. Şimdi rakip diyelim ki 4-5-1, 4-2-3-1, 5-3-1-1 yani özetle defansif bir oyun tercih ediyor ve senaryoya göre bizim kadromuz rakipten çok daha yüksek. Nasıl oynamalıyız? Önceki videomda bahsettiğim üzere dizilişe göre ilk önce oyun stilinizi belirleyeceksiniz. 4-3-3 kullanıyorsanız kanat oynayacaksınız. 4-3-3'ü çok fazla önermem ama oyuncularınız, özellikle kanat forvetleriniz güçlüyse 4-4-2 kullanmak yerine 4-3-3'e zorlayın takımı. Ama kanat oynayın, paslı oynamayın. Böyle öneriyorum. 4-4-2 oynayacaksanız paslı oynayın. 4-2-3-1, 4-5-1 oynayacaksanız kaleyi görünce vur oynayın. Beşli defans ya da altılı defanslı bir sistem kullanacaksanız da kontra oynayın. Oyun stilimizi belirledik. Bundan sonra geldik çizgi taktiklerine.
Şimdi çizgi taktiklerimiz nasıl olacak? Ben internette bolca şöyle bir çizgi taktiği görüyorum. Orta saha forveti destekle. Bu çok klasik ve yanlış anlaşılan, yanlış kullanılan bir şey. Yani ben bunu pek kullanmıyorum. Kullanmam da zaten. Her ne kadar internette ne üdüğü belirsiz kişiler yenilmezlik taktiği adı altında her yerine ünlem koyarak videolar paylaşsa da ben öyle bir video asla yapmayacağım. Rica ediyorum benden de beklemeyin. Çünkü OSM gibi bir oyunda, maç motorunda şans faktörünün çok yüksek olduğu bir oyunda yenilmezlik taktiği diye bir şey yoktur. Bunu kafanıza kazıyın arkadaşlar. Konuyu dağıtmayalım. Benim önerdiğim çizgi taktiği herkes sabit. Çok çok kadronuz çok öndedir. Yani ne bileyim evinizdesinizdir, bir de sağınızda 3'tür. O zaman orta sahayı forvete atabilirsiniz. Her zaman atmayın ama yani. Bu dediğim şartlar olursa atın. Ya da diyelim ki bekleriniz çok iyi hücumu var, 30 ve üstü. Bekler ileri olabilir. Ama ikisini aynı anda kullanmanızı önermiyorum. Önceki videoda bahsettiğim gibi. Genel olarak sabit kullanın. Aklınızda soru işareti olan her maç için sabit kullanın. Markaj, alan markajı, offside tuzağı yok. Buraya hiç dokunmuyoruz. Gelelim baskı, stil ve tempo. Şimdi şu sayıların 59'u aştığı an, bakın, rakibe yakın oyna, ofansif, yüksek hızda paslaşma. Çok riskli sayılardır. Bir kere baskıdan açık veriyorsunuz. Ofansif oynayarak bir daha açık veriyorsunuz. Temponuzu yüksek tutarak top sizdeyken bir daha bir risk alıyorsunuz. Bu kadar riski aldıktan sonra eğer rakibiniz defansif oyun oynuyorsa sizin maçı kazanacak bir şansınız yok doğru dürüst. Rakip kapalı oynayacak ve bulduğu açıklıkları değerlendirecek. Siz de zaten apaçık oynuyorsunuz bu sayılarla yani. Her ne kadar çizgi taktikleriniz sabit bile olsa bu sayılar bayağı açık verecek. Şimdi ne demek istedim ben? Şunu demek istedim. Baskıyı, daha doğrusu hiçbir sayıyı abartmıyoruz. İstersek rakibin 10 katı olalım.
Baskımızı, stilimizi, tempomuzu maksimum 59'da tutuyoruz. Ne zaman? Eğer rakip defansif oyun oynuyorsa. Niçin böyle bir şey yaptık? Tekrar üstünden geçeyim. Geride açık vermemek için. Geride verdiğimiz her açıklık defansif oyunun işine yarayacak çünkü. Mücadele de zaten herkes biliyor artık. Diziliş olarak defansif oyuna karşı ne oynayabilirsiniz? Bu da çok ucu açık bir cevaptır. Kadronuza ne uygunsa onu oynamanızı öneririm. Mesela kanat forvetleriniz çok iyi. Ya da böyle defansı 20'nin üstünde olan forvetleriniz kaliteli. O zaman 4-3-3 kanat basın, oynayın. Ama sayıları dediğim gibi abartmadan kullanmanız lazım. Orta sahalarınız çok güçlü mesela. 4-5-1 kullanın, 4-2-3-1 kullanın. Kadroda önde olsanız bile eğer orta sahanız güçlüyse bunu kullanmanız sizin yararınıza olur. Gidip de yani 4-3-3'e zorlamayın. Mesela bakın 72, 72, 60. Diyelim ki benim forvetlerim de 59, 60. Ben gidip de şimdi bu kadroyla 4-3-3'e zorlarsam istatistik alamam. Ya da bulduğum pozisyonlarda zaten forvetlerim ne kadar etki yaratabilecek ki? Kalitesi ortada. Bu şekilde yani benim yeni fikirlerdeki versiyonum macera aramamak. Çizgi taktiğiniz sabit olacak. Oyun stiliniz klasik olacak. 4-3-3'te kanat, 4-4-2'de pas, 4-5-1, 4-2-3-1'de kaleyi görünce vur. 5-3-1-1, 5-3-2, 5-4-1, 6-3-1 bunlar kontra olacak. Macera aramıyoruz. Bu şekilde oynayacağız. İlk verdiğim senaryoda biz rakipten üstündük. Buna rağmen tüm sayılarımızı dengeli tuttuk. Şimdi bir de şöyle bir senaryoya bakalım. Diyelim ki ekip savaşındayız. Rakip aktar dönder 4-5-1, 4-2-3-1 kullanmakta. Kaldı ki zaten bu senaryoyu her gün benim gibiyseniz yaşayabilirsiniz. Bunlara karşı ne yapacağız? Benim kadrom 100M, adamın olmuş kadrosu 300M, 400M. Hala bana karşı 4-5-1 kullanıyor. Şimdi ben buna karşı ne oynayabilirim de istatistikte geriye düşmem, çok ezilmem ya da maçı getirecek bir pozisyonlar elde edebilirim.
Bu senaryoya göre arkadaşlar baskımızı ve stilimizi dengeli tutmak yerine şöyle geride karşıla ve defansife çekiyoruz. Tempomuz da yine topa hakim ol kalacak. Eğer çok gerideyseniz böyle 40'ta bırakın. Asla yavaş oyun kur kullanmayın. Biliyorum benim her duruma uygun 3 taktik diye paylaştığım videoda kaldı ki bayağı eskimiş olan bir video, yani oyunun şu anki haline göre çok fazla işleyen sayılar değil onlar, aralıklar değil. Hatta kaldırmayı düşünüyorum o videoyu, bakacağım gelişmelere göre. Orada demiştim ki çok iyi hatırlıyorum. 4-5-1 ve 4-2-3-1'de eğer kadronuz gerideyse baskı dengeli olacak. Stil de defansif ya da stil defansif olacak, tempoda yavaş oyun kur olacak demiştim. Şimdi o düşüncenin dışına çıkıyorum. Temponuzu asla 40'ın altına düşürmeyin. Bunu diyorum. Sertlikten bahsetmeyeceğim, artık herkes biliyor. Evet arkadaşlar, bugün bu videoda bu konuya değinmek istedim ve başka bir konuya değinmeyeceğim. Çok hafif özet geçiyorum. Rakibimiz defansif bir taktik, defansif bir diziliş kullanıyorsa sayıları abartmıyoruz, macera aramıyoruz. Baskımızı dengeli tutuyoruz. Kadromuz iyi ise stilimiz dengeli kalıyor, ofansif değil bakın. Kadronuz iyi bile olsa ofansif oynamayın, dengeli oynayın. Tempomuz topa hakim ol kalıyor 50'lerde. Bu şekilde oynuyoruz. Rakip bizden daha iyi olmasına rağmen 4-5-1 çıktı, 4-2-3-1 çıktı diyelim. Baskımızı düşürüyoruz, stilimizi düşürüyoruz. Tempomuz kalabilir. Evdeysek kalabilir. Deplasmanda da kalabilir ama hani böyle çok kafanıza takılırsa eğer getirin şöyle 40, 40, 40'larda bırakabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, bol şans.